Ağrı Doğubeyazıt sırat teknik yeri her türlü size hizmet yapılıyor. Adres olarak Tuhafiye Caddesi. Şöyle görüyorsunuz. Ee, burası e, sizin hizmetinizdedir. Şöyle görüyorsunuz. Bu da Nihat Bey çay içiyor şu anda. Şu an içeri geçiyorum. Bir numarayı söyle. Numara sıfır beş yüz kırk beş dört yüz otuz yedi elli sekiz elli dört.
elli dört.
Şöyle görüyorsunuz. Yani e, tamir yapılan yerdir.
Yetenekli elemanlarıyla bu.
Yetenekli elemanlarla sizin hizmetinizde.
Evlere de servis yapılır.
Eğer evet, ne yapılıyor?
Evlere de servis yapılır.
Evde de servis yapılıyor.
Yetenekli e, elemanlarımızla her eve hizmet götürebiliriz.
Evet. Teşekkürler.
E, her servisten daha uygun fiyatlarımız mevcuttur. E, halkımızı iş yerimize bekliyoruz.
Numaranı söyle.
sıfır beş kırk beş dört yüz otuz yedi elli sekiz elli dört sıfır beş otuz beş dört yüz otuz yedi elli sekiz elli dört.
Evet arkadaş. Teşekkürler, sağ olasın. Görüyorsunuz burası eğer e, size, sizin dolap olsun, çamaşır makinesi olsun, ne bozuk olursa buraya gelin.
Ben teşekkür ederim.
Bir de sende boz, e, satılık var mı?
Satılık da ikinci elde bulunuyor.
Ne ne var?
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, e, buzdolabı ikinci el daha uygun fiyatta mevcuttur.
Evet. Teşekkürler. Bir şey diyor musun?
Evet. Sağlıklı.
Teşekkürler.